Selam kızlar. Şu an yeni oturdum. Yemeklerim falan pişti. Şimdi birazdan göstereceğim. Yeni bir dizi başlamış, Yeni Gelin diye. Ona bakıyorum. Güzel bir şeye benziyor. Bugün 11 Mart. Bugün benim doğum günüm. Abimler dediğim gibi gelecekler. Hem evimi görmedi hem doğum günüm diye. Şu an saat 8'i çeyrek geçiyor. Evet, mutfağa gidip yemekleri göstereyim. Hiç kalkasım yok, yoruldum diye. Şöyle yaptıklarımı göstereyim. Evet. Burada çorbam var. Tarhana çorbası. Biraz fazla yaptım. Çünkü kahvaltıda da içiyorlar çocuklar. Şöyle kepçeyle bir kıvamına bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu kıvam çok iyi. Ben çok sulu sevmiyorum. Böyle çok iyi. Bu var dediğim gibi. Daha sonra kirli ocağım var, silinecek. Burada pilavım var. Biberli ve domatesli pilav yaptım. Şöyle. Bu da çok açık bırakmayayım ki iyice çeksin. Bunları az önce yaptım. Burada pırasam var. Bunu yapmıştım zaten. Görmüşsünüz. Burada patlıcan yemeğim var. Burada da komşumun gönderdiği mücverler var. Şu camı da kapattım. Evet, böyle. Şöyle bir son kez bir kontrol edeyim evi. Ortada bir şey olmasın, dağınıklık. Evet, salonum da toplu. Evet, kendimi Berat Bey'in şeyine göre hazırladım. Berat Bey'i ağırlamaya hazırım. Bu kadar. Ben biraz şu filme bakayım. Merak ediyorum. Bu ilk bölümüymüş. Reklamlarını gördüm de.
Getirmiş başımıza bu belayı.
Neyse, daha sonra görüşürüz. Evet, benim abim gelirken bana pasta almış. Yarısı böyle şey yapmış, bir de şöyle bakınız. Canım kardeşim, canım abim. Şimdi pastamızı kesiyoruz. Çocuklarla bir üfledik ettik. Ha, o acı biber.
Arkadaşlar.
Nazlı, özledin mi arkadaşları?
Evet, çok özledim.
Pastanın ahı gitmiş, vahı gitmiş.
Arabada gelirken
Olsun. Çocuklara hemen koyalım.
Tamam bile demedin sen.
Evet, şimdi servis edeceğiz. Herkese selam kızlar. Şu an şu gördüğünüz 3 tane saksı almıştım ben. Şimdi gittim bahçeden toprak taşlarını ayıklayarak toprak doldurdum bunlara. Yalnız bahçeye ben ekeceğim dedim ama acayip aşırı derece işi var bahçenin. O toprağın üzerine toprak getirecekmiş ev sahibi. Tekrar dolduracaklar çünkü olması gerektiğinden biraz daha az toprak var. Gittim doldurdum. Ben bunlara şimdi soğan ekeceğim arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi soğanlardan almıştım. Zaten toprağım ıslak çünkü yağmur yağdı sabah. Böyle olsun daha iyi benim için. Şimdi soğanlarımı alıp şöyle şu kısmı alta gelecek şekilde, gübreli değil ama soğan çıkıyor. Önceden de denemiştim. Tabii gübreli olması daha iyi olur ama şimdi haftaya daha fazla alıp ekeceğim. İşte toprakta alacağım, şey de alacağım. Yani bahçeyi dediğim gibi toprak gelecek ondan sonra. Ne diyorum ben? Anladınız herhalde ben. Yapacağım bir şeyler işte. Anlamadıysanız da, çünkü anlatamadım. Nasıl olsa yaparken göreceksiniz. Şimdi nasıl ektiğimi görüyorsunuz. Şöyle. Şöyle. Bir sağa, bir sola. Bir sağa. Nazlı da yanımda ablaları. Değil mi halacığım? Ne yaptık biz?
Çiçek yapıyoruz.
Çiçek yapıyoruz. Çok güzel çiçekler de yapacağız. Yaza kadar güzel bir bahçe yapacağım inşallah. Şu şekilde ektim bunları. Şimdi diğerine geçiyorum. Aynı şekilde bir buradan şöyle sokuyorum. Soğanı şöyle ucu görünecek şekilde bırakıyorum. Şu kısmı alta gelecek şekilde. Başka ne ekebilirim sizce? Marul ekeceğim. Soğan zaten ekiyorum. Bir de soğanlar çıkıyor ya arkadaşlar. Onları kopardıktan sonra o soğan iyi olmuyor herhalde. Bunlar bir çıkımlık mı yani? Hani bir kerelik mi? Lütfen anlayan varsa önerilerinizi bekliyorum. Çok bir bilgim yok ama merakım çok bu konuda. Bu şekilde devam ediyorum. Dediğim gibi haftaya şoka gelecek şeyler var. İşte toprakta çiçek tohumlarıydı. Hortum alacağım. Hem balkonları yıkamak hem de bahçeyi sulamak için. Kızlar şimdi iki sıra yaptım ya. Zaten bunlar küçük soğan, çok ince çıktıkları için şöyle aralarına birer tane daha koy. Ya şöyle bunun arasına değil, şu boşluklara birer tane daha koyacağım.
Şöyle. Bu soğanları nasıl kesmemiz lazım ki bir daha çıksın? Hani koparınca bir daha çıksın. Nasıl koparalım mı, keselim mi? Yani bunları bilenler varsa hani sürekli yenilenmesi için ne tavsiye edersiniz? Lütfen yorumlara yazın. Şöyle. Tamam, bu kadar yeterli. Toprağım ıslak ama ben yine de çok az su dökeceğim. Hani can suyu derler ya. Dur alacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir çıkacak inşallah. Şuraya bir tane daha mı eksem? Ya, şuraya bir tane daha ekeyim. Evet. Şuraya da. Yok, buraya ekmeyeyim, çok olacak. Evet.
Evet arkadaşlar, oldu şimdi bu top yapıyorlar.
Şimdi evet, ben suyumu alıp geleyim. Nazlı anlattı size. Evet kızlar, şimdi suyumu doldurdum. Can sularını Nazlı verecek değil mi? Kalk ayağa halacığım. Bas güzelce. Sandalyede şu an Allah. Tut, birlikte tutalım çünkü sen taşıyamazsın. Şöyle. Soğanların üstünü çok ıslatmamaya çalışsam da ıslanıyorlar. Çok da vermeyeceğim çünkü zaten ıslak toprak. Yavaş halacığım, şu tarafı tut. Evet ablalar, Nazlı suluyor şu an. Değil mi Nazlı? Şimdi buna da şu kenardan. Evet, şuna az daha verelim. Tamam. Bu kadar. Zaten dediğim gibi ıslak toprak. Şimdi bunları ben balkona koyacağım. Camın önüne koyacağım kızlar. Size günaydın arkadaşlar. Hı?
Merhaba arkadaşlar, biz tost yapıyoruz.
Evet, önce bir bulanık çıktı yine. Şuradan Nazlı'ya tost yaptım. Dün köy ekmeği almıştım. Gösterdim herhalde. Evet, gösterdim. Şöyle tost yaptım ona bir dilim. Bir dilim de ben kendim yapacağım ama Nazlı zaten bunun bir tanesini yer, öbürünü yemez diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bakacağız. Neyse, tost yaptık. Başka ne yaptık kalktığımızdan beri? Hiçbir şey yapmadık aslında.
Sadece tost yaptık, pişirdik. Ben de kapıyı açtım, içeriye yiyeceğiz.
Nazlı içeriye sofra bezini serdi ablaları. Gelin bakalım nasıl sermiş, serebilmiş mi?
Sevdim bakın.
Aferin aşkım ya. Bakın sermiş. Salonum falan temiz. Dün temizlik yaptım zaten yine. Şimdi kahvaltımızı yapacağız.
Arkadaşlar soslar aldık.
Sonra
Şimdi ben onu soruyorum.
bulaşıkları makineye çalışıyor şu anda. Şurada elimde yıkamam gerekenler var. Makineye sığmayan ve işte büyük olanlar. Onları yıkarım. Daha sonra biraz balkonu toparlayacağım. Şu sofra bezi falan onlar yıkanacak, makineye atacağım ve biraz bahçeyi süpüreyim diyorum biraz bugün. Yani şu öndeki boşluk yeri. Bahçe dediğim şu beton yeri. Onun dışında Nazlı'nın yatağını toplamadık. Nazlı'nın yatağını toplayacağız. Çünkü geç kalktı. O kadar, başka bir işimiz yok bugün.
Yüzümüzü yıkadık. Yüzümüzü yıkadık. Ellerimizi de yıkadık.
Tabii onları da yaptık kalkınca. Ocağımı silmem gerekiyor. Ocağım kirli. Şöyle ekmek oldu gördüğünüz gibi. Ocağımı temizleyeceğim. Sen de mi konuşacaksın? Ben de konuşayım diyor. Ah, konuş.
Arkadaşlar biz yemekleri pişiriyoruz. Pişiriyoruz. Yiyeceğiz şimdi. İçecek yarım saat kalkacağız.
Saçını bozma.
İçecek kalkacak yiyeceğiz.
Evet, içecek ne içeceğiz bilmiyorum. Meyve suyu içeriz herhalde.
Mama yiyecek seni. Öyle.
Şu çöpe atacağız. Bunda da bayat ekmekler var ve bunu komşuya vereceğim. Tavukları var çünkü. Tavuklarına vermesi için. Şurada da dünkü şey yaptığım soğanlar var. Evet kızlar. Bay bay. Merhaba arkadaşlar hepinize. Şu an Nazlı'yla ne yapıyoruz?
Pidek yapıyoruz.
Puding değil, tavuk göğsü yapıyoruz. Geçen gün ben almıştım ya.
Yok.
Buraya taşındığımız ilk gün mü? Ne? Alışverişte tavuk göğsü. Ben bunu genelde biliyorsunuz almıyorum.
Pidek de diyor.
Ha, puding alacağım. Koydum. Bir kaşık margarin, 2,5 kaşık su bardağı süt. O kadar diyor. Sonra bir yağlanmış bir kalıbı dökün diyor. Buzdolabında 200 saat bekletin. Yuvarlayın ve üzerine sanırım Tarçın koyacağız. Bu orada olacak. Yeni açtım altını. Burada da mücver yaptım. Mücver var. Daha önce yapmış olduğum için bir videoda görmüştünüz. Patates, havuç
Karıştırdım.
ve kabaktan yaptım bu mücveri. Bu kadar. Yedik yemeğimizi zaten ama saat 4 gibi yemiştik. Şu an saat 7.30 gibi. Burada da çok az pırasam vardı. Ocağımı sildim. Makinem çalışıyor şu an. İşte öyle. Canımız tatlı bir şey istedi. Biz de Nazlı'yla. Bu vardı evde, başka bir şey yoktu. O yüzden tavuk göğsünü yapacağız. Değil mi halacığım?
Ve pide.
Puding. Puding yapacağız kızlar. Bu kadar. Şurada 3 tane bardağım var kirli. Bugün pazartesi ve bugün demiştim ya internetimiz bağlanmadı diye. Yavaş karıştır, sakın dökmeyesin. İnternet için bir kablo gerekliydi. Şu sokaklarda olan direğe bağlanıp eve, bir ucu da eve bağlı olacak. Aslında altyapı varmış. Tek o kablo eksik olduğu için altyapı görünmüyormuş sistemde. Neyse, bugün o yapıldı. Yarın, şu an akşam geç olduğu için yarın artık tekrar başvuru yapacağız. Türk Telekom'a. Bir gün sonra geliyorlar. Yani salı, çarşamba bağlasalar anca ilk videoyu çarşamba kaçta bağlanır bilmiyorum. Perşembe günü atacağım herhalde. İnşallah bağlansın da gerisi şeyde.
Hadi.
Bu arada çok mesaj atan oluyor. Instagram'da gerçekten yorumları yazıyorsunuz. YouTube'a yazan oluyor. Hani neredesin, neredesin. Gerçi gerekli açıklama yapmıştım ama gerçi siz bunu izlediğinize göre çoktan bağlanmış olacak bir internet. Böyle yani. Efendim.
Ben de karıştırayım mı?
Ama şu an ısınmaya başladı. Sen şimdi karıştırma artık. Of. Of. <laughs> Her şey ofluyor bu kız. Daha bu yaşta ergen ergen halleri var. Değil mi? Küsmeler, oflamalar falan. Saçını çek önünden. Kulağın. Aferin aşkım. Şöyle. Ben şimdi en küçük borcamımı ayarlayacağım. Yavaş, çok yavaş. Çok yavaş alacağım. Bu tel de makinedaydı. Bu da makinedaydı. Telleri atmıştım. Ocağımı sildim çünkü. Bunu çıkardım şimdi. Çünkü makinenin daha bayağı bir zamanı var. Bunu çıkardım. Diğeri hala yıkanıyor.
Elleme halacığım onu. Evet, şimdi şöyle bakın kaynamaya başladı yavaş yavaş. Borcamımı çıkardım, şu en küçük boyu. Yağlı diyor dibine ama ben böyle suyla şöyle şey yaptım yapışmasın diye yağlamayacağım. Zaten bir kaşık içerisine margarin koyduk. Bilmiyorum, bu tatlı hakkında çok bir bilgim yok. Sürekli yaptığım bir tatlı değil. Tavuk göğsü şöyle. O yüzden yanlış yapıyorsam da lütfen doğrularını yazın yorumlara. Dediğim gibi pek bir bilgim yok. Evet halacığım. Kaynamaya başladı. Şimdi bunun altını kapatıyorum ben artık. Şimdi bunu buna dökeceğim. Ara sıra bulanık oluyor. Neden? Hiçbir fikrim yok. Hala bulanık. Neden bulanık ya?
Yani.
Şimdi düzeldi. Koydum tatlımı. Şu dibinde Nazlı sıyırıyor burada. Güzel mi?
Hı.
Bu burada soğuyacak artık. Yapacak bir şey yok. Burada.
Yiyeceğiz bir de.
Evet, soğudu mu o zaman yiyeceğiz. Hadi bittiyse gidelim içeri.
Neden?
Evet, bunun soğumasını bekleyeceğiz halacığım. Küstü. Ama o sıcak yenmezmiş. Buna biraz su koyalım. Evet, bay bay yap ablalara.
Bye bye.
Yarın görüşürüz de.
Yarın görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.